Herkese merhabalar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Almanya Pforzheim'dayız, Stadtpark'tayız. Yanımda Ali Can Bey var. Ben Cesur Başbuğ. Birlikte bir video çekip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Ali Can Bey bize müracaat ettiği zaman Ali Can Bey'de bir Polon vizası vardı. Bu Polon vizası birçok vatandaşımızda var. Bunlara biraz sonra dönüş yapacağız arkadaşlar. Ali Can Bey bize Polon vizası ile müracaat etti. Ve biz 4 Mayıs'ta Ali Can Bey'in başvurusunu yaptırdık. Sadece 19 günde arkadaşlar. Tekrar ediyorum, sadece 19 günde Ali Can Bey'in oturum izni onaylandı ve Ali Can Bey kartını teslim aldı. Şimdi bundan sonra ne olacak? Ali Can Bey artık Almanya'da yasal çalışabilecek, yasal yaşayabilecek arkadaşlar. Herhangi sıkıntısı kalmayacak. Ali Can Bey'le bizim ortak yanlarımız var. Benim de kedim var. Kedilerim var daha doğrusu. Ali Can Bey'in de kedileri var. Tişörtünde de görüyorsunuz kedi resmi falan. Çok sevdiğim, değer verdiğim bir insan gerçekten Ali Can Bey. Bugün kendisiyle bayağı bir sohbet ettik. Pazar günü dinleniyoruz Stadtpark'ta. Hal bu hal ettik ve karar verdik ki sizleri de bilgilendirelim. Aynı sohbetleri size de anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ali Can Bey'le ettiğimiz sohbeti. Bakın <clears throat> Ali Can Bey Polon vizasını aldı. Polon vizasını nasıl almış? Davetiye satın almış bir şirketten, danışmanlık şirketinden ve Polon vizasını almış. Polon vizasını aldıktan sonra gelmiş Polonya'ya. Polonya'da hiç kimse Ali Can Bey'i karşılamamış. Şirket adresini bilmiyor. Ne yapacağını bilmemiş. En son bir iş yeri bulmuş Polonya'da ve o iş yerinde yaklaşık olarak 2 ay çalışmış. Bir tavuk fabrikasında arkadaşlar. Ve bu tavuk fabrikasında 2 ay çalıştıktan sonra Ali Can Bey bir kuruş almadan arkadaşlar işten çıkmış. Bakmış parasını vermiyorlar. İşinden istifa etmiş, çıkmış. Daha sonra Pforzheim'a arkadaşının yanına gelmiş. Burada da beklemiş, çalışamamış. Bize bildirdi durumunu. Dedi ki Cesur Bey, benim Polon vizam var. Ben ama Almanya'da yasal olarak çalışamıyorum. Hiçbir şey edemiyorum. Ben ne yapabilirim? Biz ne yaptık? Ali Can Bey'in hızlı bir şekilde işlemlerini yaptık. 4 Mayıs'ta başvurusunu yaptık ve artık Ali Can Bey'in oturum izni var. Ve yasal olarak bundan sonra çalışabilecek. Almanya'da yasal olarak da yaşayabilecek. En önemlisi bu arkadaşlar. Yasal yaşamak ve yasal çalışmak. Her defa bunu söylüyoruz. Ve biz bütün yaptığımız işlemler elimizden geldiğince paylaşmaya çalışıyoruz. Boş zamanımızda, böyle pazar günlerinde, boş olduğumuz zamanda arkadaşlarımızla bunu herkesle yapamıyoruz. Herkesle video çekemiyoruz. Arkadaşlar bizim de zamanımız olmuyor. Arkadaşlarımızın da zamanı olmuyor. Ama boş olduğumuz zaman elimizden geldiği kadar her zaman şunu istiyorum ki siz bilgilenmiş olun ki bu işler oluyor aslında arkadaşlar. Şimdi kalkıp biz eğer YouTube kanalımızda bizi seyreden, bizi izleyen arkadaşlarımız şunu biliyor. Kalkıp sadece boş boş konuşma yapmıyoruz biz. İşte şunu yapabiliyoruz, bunu yapabiliyoruz demiyoruz. Yapıyoruz ve yaptıklarımızı gösteriyoruz. Yapıyoruz ve yaptıklarımızı gösteriyoruz. Konumuza dönecek olursak arkadaşlar, konumuz şu. Polon vizasıyla, daha doğrusu sizi Türkiye'de işte ben sana Polon vizası alırım, şunu yaparım, bunu yaparım, senin Almanya'da çalışabileceksin ya veya Belçika'da veya Hollanda'da şunlarda çalışabileceksin diyorlarsa Bunlar sizi kandırıyor ve sizi dolandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Çünkü Polon vizasıyla sadece gelip Almanya turist gibi gezebilirsiniz. 3 ay yaşayabilirsiniz. Ondan sonra dönmek zorundasınız. Polon vizasıyla gelip siz Almanya'da çalışamazsınız. Böyle bir dünya yok. Hatta bugün Ali Can Bey şunları da söyledi. Cesur Bey, burada bir iş yerine gittim. Depoya çalışmak istedim. Baktım ki 15 kişi duruyor sırada. Ve bunların hepsinin pasaportunda Polon vizası var. Hepsi Polonya vizasıyla Almanya'da iş arıyorlar. Ben de bunlar gibi işte bir gün bir markete gittim. Bir gün bir bakkala sordum. Bir gün şu iş yerine sordum ki ben bu Polon vizasıyla burada iş bulabilir miyim acaba Almanya'da? Baktım ki herkes bana şunu söylüyor. Bakkalcı kardeşimiz de, marketçi abimiz de veya depo sahibi de şunu söylüyor. Sizin gibi Polon vizasıyla o kadar insan var ki inanın illallah ettik, bıktık yani. Bu insanlar Polon vizasını çok rahat nasıl alıyorlar ve alıp buralara nasıl geliyorlar? Niye Polonya'da çalışmıyorlar? Almanya'da zaten bunlara iş yok, aş yok arkadaşlar. Bakın, siz Polonya vizasıyla ancak kaçak koçak çalışabilirsiniz Almanya'da. Yani kaçak olarak çalışabilirsiniz. Hakkınızı alamazsınız. O da ne olur? Haftanın bir günü iki günü size ağır işlere şunu taşı bunu taşı işte 5 kuruş 10 kuruş size ödeme yaparlar. Ama Polon vizasıyla siz kalkıp yasal olamazsınız arkadaşlar. Ne yapacaksınız, ne edeceksiniz? Her zaman yasal olacaksınız arkadaşlar. Yasal olmadıysanız Almanya'da işiniz zor. Hiçbir sosyal haktan, hiçbir sosyal imkandan yararlanamayacaksınız. Ve Almanya'da yasal çalışamayacaksınız. Konumuzu özetleyecek olursak Polonya vizasıyla gelen arkadaşlar dikkatli olun. Polonya vizasıyla geliyorsanız eğer muhakkak Polonya'da bir iş yeriniz olsun. Çünkü Almanya'da çalışamayacaksınız yasal olarak. Size bu işi yapıyorum diyen şirketler, danışmanlık şirketleri falan varsa onlara söyleyin. Kardeşim ben Polonya'ya gidiyorum, bana bir iş ayarlayacak mısın? Benim bir işim olacak mı? Yoksa sadece bana davetiye satıp vize almama mı yardımcı oluyorsun? Eğer sadece vize alıyorsanız o vizaya dünyanın parasını ödemeyin arkadaşlar. Duyuyoruz, dünyaların parasını vizaya ödüyorsunuz ve geliyorsunuz ortada kalıyorsunuz. İnanın bana bazılarınız hiç Avrupa'nın ne olduğunu dahi bilmiyor. Hiç hayatında Avrupa görmemişsiniz. Bazılarınızdan bahsediyorum. Bakın herkesi katmıyorum olayın içine. Hiç Avrupa görmemiş bir insan zannediyor ki Almanya'da çuval çuval avrolar onu bekliyor. Ben Polon vizasını alacağım, gideceğim Almanya'da çuvalla avro kazanacağım. Öyle bir dünya yok. Zorluk çekeceksiniz, sıkıntı çekeceksiniz, iş bulamayacaksınız, bunalacaksınız. En son Türkiye'ye gitmeyi dahi düşüneceksiniz. Ben öyle onlarca insan biliyorum arkadaşlar. Türkiye'ye dönüş yapıyorlar, tutunamıyorlar. Onun için Polon vizası alan arkadaşlar lütfen bunlara dikkat edin. Polonya'da bir iş yeriniz muhakkak olsun. En azından gittiğiniz zaman çalışacağınız bir yeriniz olsun.
Polonya'da kalacak bir yeriniz olsun. Oteller pahalıdır. Hosteller berbat haldedir. Yani hostelde gidip 10 avro 12 avro vereceksiniz. Berbat halde yaşayacaksınız. Ha, eğer işiniz var, çalışıyorsanız artık dayanmanız lazım. Yani size kalkıp 5 yıldızlı otel konseptinde bir oda ayarlayıp vermeyecekler. Sonuçta yine o hosteli verecekler ama bunları cebinizden masraf etmeyin. Çünkü dünyanın parasını duyuyoruz, biliyoruz. Dünyanın parasını zaten bir vizeye veriyorsunuz oradan arkadaşlar gelmek için. Bunların hiçbirine gerek yok. Bakın konumuzu özetleyecek olursak artık Alican Bey oturum kartını aldı, yasal olarak çalışacak. Şunu söylemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Özellikle buna vurgu yapacağım. Şimdi biz Alican Bey'in eşine de işlem yapıyoruz. Alican Bey'in eşi şu an Türkiye'de arkadaşlar. Biz Alican Bey'in eşini Türkiye'den oturum izni kartıyla, bakın bundan bir önceki videomda bunu anlattım. Bir ilki yapıyoruz Türkiye'de ve bunun çalışmalarını başlattık. Oturum kartı çıkanlar var. Önümüzdeki ay Türkiye'de olacağım. Bunları da çekip size paylaşacağım. Biz biliyorsunuz arkadaşlar bir işlem yapıyoruz. Yaptığımız işlemleri sizinle paylaşıyoruz. Boş boş muhabbet yapmıyoruz arkadaşlar. Şunu konuşmuyoruz. Yani şu şöyle oldu, bu böyle oldu. Yapıyoruz ve paylaşıyoruz. Sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hanımefendi, Alican Bey'in eşi hanımefendi şu an Türkiye'de. Türkiye'den aynı işlem yapılacak. Oturmaya iznini alacak, gelecek arkadaşlar. Türkiye'deki vatandaşlarımız. Vize derdinden ben her zaman şunu söylüyorum. Eğer kim vize problemi yaşıyorsa, vize reddi yaşıyorsa, vizeden kurtulmak istiyorsa aynı işlemi, Alican Bey'e yaptığımız işlemin aynısını Türkiye'den yapabiliyoruz. Oturum izni alıp direktmen sizin Almanya'ya gelmenize, yasal çalışmanıza ve yasal yaşamanıza yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar sizleri bilgilendirmeye çalıştık. Hiç Alican Bey'e de söz vermedik. Yaklaşık olarak 8 dakikada bakıyorum ki ben konuşuyorum. Alican, son olarak senin belki eklemek istediğin bir şeyler vardır. Eğer eklemek istersen ekle, sonra videomuzu kapatalım. Vatandaşlarımız da çok uzun olduğu zaman seyretmek istemiyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle şunu katmak istiyorum. Polonya vizesiyle insanların hiçbir ülkede çalışamayacağını Polonya haricinde herkesin bilmesi gerekiyor. Ben bunu bilmeyerek geldim ve çok yıprandım. Ta ki Cesur Bey'le tanışana kadar, ne zaman ki tanışıp oturum kartımı elime aldığımda Avrupa'dan bir daha gidebileceğimi, yani gitmek istediğimde sadece gidebileceğimi anladım. Çünkü vizem bitmeye yaklaşıyordu. Vizem bittiğinde de hiçbir şekilde burada duramayacağımı da bildiğim için Cesur Bey'in almış olduğu oturum kartıyla artık ayaklarım kendi ayaklarım üzerine durabildiğimi, sağlam bastığımı öyle anlayabildim.
Evet.
O ana kadar havada olduğumu biliyordum. Yani kalacağım, kalmayacağım bu tereddütten zaten yaşanmıyor. Çok problem oluyor burada. Ama artık rahatım, mutluyum. Kendisine çok teşekkür ederim. Ekibine çok teşekkür ederim. İyi ki varlar, sağ olsunlar.
Ben teşekkür ederim Alican. Bundan sonraki hayatında da sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Her zaman yanındayız. Gerçekten sen bunu videoda biliyorsun. Sadece insanlar şunu söyleyebilir, işte videoda söylüyor. Yok, gerçekten sen sevdiğim, saygı duyduğum bir insansın. Şimdi ben birçok şeyi buradan anlatamıyorum ama senin yaptıklarını ben biliyorum güzel insan. Elimizden geldiği kadar her zaman senin yanında olacağız. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için, şimdiden kanalımıza abone olacağınız için sizleri Sizlere teşekkür ediyorum. Çok güzel videolarla yine birlikte olacağız. Sevgi ve saygıyla Alican Bey ile birlikte Almanya'dan sizleri selamlıyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, esen kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.